Ben Ayten Koçan, Ersin'in annesiyim. Bu dokuz senedir benim çocuğum gitmiş, bir haber alamıyorum. İnşallah çocuklarımız gelir, mutluyuz, sevinçliyiz. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Bütün askerlerimizden, ekiplerimizden, hepsinden. İnşallah bu daha bu şey daha analar ağlamaz. Yeter analar gözyaşı töktü. Bu kana bir dur demeli. Biz daha istemiyoruz kan tökülsün. Biz çocuklarımızı istiyoruz. Gelin teslim olun oğul. Gelin.
He?
Bu dokuz sene biz evlat hasretinden yaşıyoruz. İnşallah evlatlarımız gelir teslim olur. Bütün annelere seslenirim. Gelin bize desteğe çıkın. Çağırak çocuklarımız gelsin teslim olsun. Bu iki gecedir biz yatmıyoruz sevinçliğimizden. İnşallah evlatlarımız gelir teslim olur. Biz evlatlarımızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Muhsin'in babasıyım. on iki yıldır bu hasretin içinde yaşıyoruz. Bütün ailelerle beraber on iki yıldır ben şahsi olarak çocuğum on iki yıldır ki tabii ki H D P ve P K K tarafından çocuğum götürüldü. Sonuç itibariyle şu an bütün aileler olarak biz mutluyuz. Mutluluğumuzun seviyesine gelince bu barış süreci Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımıza ve özellikle Bahçeli'de Allah razı olsun bu barış sürecini getirdi, koydu bu, bu işin içine. İnşallah hepimiz sağ ve selametle çocuklarımıza kavuşacağız. Umudumuz çocuklarımızdır. Başka bir şeyin umudu biz e, istemiyoruz. Tek biz çocuklarımızı istiyoruz ve gayet de umutluyuz. İnşallah çocuklarımızı da göreceğiz. Herkes de göreceğiz ki biz de çocuklarımızı göreceğiz Allah'ın izniyle.
Ersin'in babasıyım, oğlum Ersin'i Bursa Çalı'dan götürdü P K K.
Herkes kurban atay.
Ne DEM Parti.
Ve bu dokuz yıldır bu yolu bekledik ve bugünü Allah razı olsun devlet büyüklerinden, Cumhurbaşkanımızdan ve Devlet Bahçeli'den, her kimin emeği bu işte geçmişse hepsine teşekkür ederim. Bugünleri bekliyorduk. İnşallah muvaffak olacağız. Çoluk çocuğumuz gelecek. Biz de bu üzüntüde, bizden bu üzüntüde kurtulduğumuz gibi devletimiz de bu sıkıntıyı atlatacak. Allah sonunu hayırlı etsin.